Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, biz İslam felsefesi alanında, hocamın dediği gibi biz bu etkinlikleri pek çok yerde yaptık ama ben heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? İlk defa sizin karşınızda bu sunumu gerçekleştireceğim. Mesela şöyle, arkadaşlarımız çok güzel bir sunum yaptılar. Felsefe nedir? Felsefenin tanımı nedir? Nasıl felsefe yapılır? Ama felsefenin hepsinde dikkatimizi çeken bir şey var. Felsefe yapanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Ne yapıyor? Merak ediyor. Siz merak ediyor musunuz? Çok mu? Merak etmeyen var mı? Kim? Niye merak etmiyorsun? He söyle niye? Hiç merak etmiyorum diyor. Bilimi merak, ama işte bitti. Orada merak etmeye başladım. Bakın bir, ikinci bir şey daha var. İkinci bir şey. O ne biliyor musunuz? Çok soru sormak. Siz yapıyor musunuz? Şimdi ben de çok soru soruyorum. Hatta hocama da soruyorum. Hocam bu ne? Sorayım mı? Siz ne soruyorsunuz mesela? Bir saniye soruyorsun. Bilmiyor musun ne sorduğunu? Galiba. Oo, tam felsefeci. Bakın felsefenin diğer bir tarafı da ne biliyor musunuz? Her sürekli öğrenmek, bilmediğini bilmek. Sen baştan filozof oldun. Oo, filozof oldun. Niye biliyor musun? Bilmediğini biliyorsun. Ben öğrencilerime, arkadaşlarıma tek öğretmeye çalıştığım şey bu. Bilmediğini bilmek. Hep bunu söylüyorum. Bilmediğini bilirsen ne olur biliyor musun? O zaman isim ne senin? Defne Hanım. O zaman ne olur biliyor musun? Öğrenirsin. Vay, değil mi? Yok değişik. Evet. Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Hayal kurmak. Hayal kurmayan var mı aranızda? Bak hepsinizin, ben şimdi biz de çocuk ruhluyuz ya. Mesela biz hep hayal kurarız. Her gün hayal kurarız. Bizim işimiz bu. Hayal kurmayan var mı aranızda? Hayal kurmayan. Var mı? Neden kurmuyorsun? Ne, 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 neden mesela? Niye gerek yok? Hayallerini insan ediyorsun. Sürekli her zaman biliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Felsefede çok güzel bir şey daha var. Mesela insanların bilmediği bir şey. Ne istediğini bilmek, ne istemediğini bilmek. Çok karışık mı oldu? Ne istemediğini biliyor musunuz siz? Mesela ben hocam ben seni dinlemek istemiyorum diyor musunuz?
Hayır.
Hadi. O, o zaman tamam. O zaman felsefe tuttu burada da. Olay bitti yani. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben geldim mesela. İlk dikkatimi çeken ne oldu biliyor musun? Bu oldu. Çok merak ettim. Vallahi billahi bak. Resmi gördüm. Ya çok değişik geldi bana. Siz buna dikkat ettiniz mi? Ne gördün sen orada?
Hocam atın hangi rengi boyanmadığını bilinmediğini ve şövalyenin hangi zırhının hangi renk olduğunu bile bilinmediğini.
Bir şey bilemedik yani. Peki beyaz olabilir mi
Ama boyanmamış ki.
Boyanmamış mı?
Evet, boyanmamış.
Ama beyaz atsa, beyaz at gördünüz mü hayatınızda? He? Demek ki boyanmış da olabilir. Ya ama bak bak, ama senin isim ne? Senin isim ne? Ama bak ya, ya bak yüzü yok ya, yüzü yok. Yüzünü görebiliyor musunuz?
Evet.
Ama ben göre bak işte bu olay bu. Bakın bakın bakın. Ben göremedim, sen gördün. İşte felsefe bu. Bakın arkadaşlar, felsefe yaptıkça insan başkalarının görmediğini görmeye başlar. Ve efendim
Öğretmenim aslında bunlar boyanacak ama boyanmamışken at belki altı rengine boyanacak belki.
bak boyanacak. Bakın arkadaşlar, bizim bir farkımız var.
Başka bir renge
Biz ne okuyoruz biliyor musun? Küçük Prens okuyoruz. Benim başucu kitabım, her gün bununla yatıyorum. Tabii. Tabii başucu kitabım benim. Bak ben İslam felsefesi hocasıyım, Küçük Prens'le yatıp kalkıyorum. Bakın nasıl biliyor musunuz? Küçük Prens'in bir özelliği var. Aynı bizim gibi hayalci, merak eden, soru soran, sürekli araştıran.
İyi de öyle bir sürü kitap var.
Oy. Ben bir tanesini biliyorum ya. Şimdi sen, sen bak sen bana ne yapacaksın biliyor musun? O Küçük Prens gibi olan kitapları bana anlatacaksın. Ben onları okuyacağım. Ben senin taleben olacağım, öğrencin olacağım. Evet.
Hocam ben bu kitaplardan sizin okuduğunuzu okumadım, diğerini okudum.
Diğeri ne? Aha, unuttum. Heh.
Düşler Kulübü.
Düşler Kulübü'nü okumuş. Bak ben okumadım onu mesela. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ben sizi yormayayım. Siz çok heyecanlısınız. Ben çok heyecanlıyım.
Sınıf öykülerini okudum.
Onu da okudum. Ya hocam ne kadar okuyan bir sınıf. Ciddi söylüyorum Cenk hocam bunlar. Ya ben dehşet içindeyim. Bakın bir de diyorlar ki, bir de diyorlar ki okul açtıkça okuma oranı azalıyor. Ama ben buraya geldim, okuyan gençlerle muhatap oldum. Evet şimdi durun. Koşuyoruz. Evet koşuyorum senin yanına.
Ama içlerinde en çok beğendiğim Robin Hood.
Yok yok.
Okullar açıldı.
Oy, oy, oy. Tamam şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim. Bakın biz Sokrates'in saunası, bakın filozofların en büyüğü, en babası. Bizim pir Sokrates. Sokrates'in bir özelliği var. Ne biliyor musunuz? Sokrates ben neyim diyor biliyor musunuz? At sineğiyim. At sineği. Sinek gördünüz mü hiç? Sinek yaklaştığı zaman size ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Aynı. Bakın felsefe nedir biliyor musun? Rahatsız etmektir aslında. Yani nasıl? Soru sorarsınız. Mesela isim neydi? Defne ya, ben hafızam çok zayıf. Defne bana soruyor. Sürekli soruyor, sürekli soruyor. Kaldı mı? Hocam neydi isim? Defne. Defne. Ha, özür dilerim.
Tamam. Şimdi devam edeceğim ama. Bakın. Aksine ne biliyor musunuz? Rahatsız etmek. Yani insanların bilmediği şeyleri öğrenmesi için sürekli sorular sormak. Ve ben şunu gördüm. Cenk hocama teşekkür ediyorum. Burada çok ciddi bir felsefi arka plan var. Çok ciddi soru soran bir grup var. Ve ben geleceğe yönelik çok umutluyum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra size de söz vereceğim ve bitireceğim yavaş yavaş. Bakın. Bir de Martı diye kitabımız var bizim. Okuyan var mı? Martı. Martı. Ha bak. Ya siz, siz bulamayacağım insanlarsınız. Şunu söyleyeyim. Martı'da ne var biliyor musunuz? Özgürlük var. Bak bak özgürlük var, özgürlük. Uçuyorsunuz. En üstten uçuyorsunuz. En üstten uçanın özelliği ne? Daha çok yer görüyor. Daha çok kişi görüyor. Her şeyi görmeye başlıyor.
Öğretmenim aslında dünyanın, öğretmenim dünyada en yükseğe uçan şey roket ama başka dünyalarda daha yukarıya çıkan şeyler var.
Ama ama bir kuş sürekli uçuyor. Roketin benzin bitiyor ama kuşun benzin bitmiyor. Onun için şunu söyleyeceğim. Ben bugün çok mutluyum. Hocalarımla, arkadaşlarımla, sizlerle yani özgürce uçtuk. Küçük Prens'i keşfettik. Ve şunu diyeceğim. Biz ilahiyattayız, İslam felsefesinde ama dediğim gibi bizim başucu kitabımız Küçük Prens. İkincisi Martı, üçüncüsü Alice. Alice okuyan var mı? Ah işte tam benim, tam benim kitlem bu. Tam benim kitlem.
Hocam Ali harika.
Ah, hayır.
Hocam hayallerimde şeyim de var. Hocam benim kitap, minik kitaplığımda var ondan.
Bak işte bu. Hocam. Heh.
Ali harikalar ya.
Evet, Alice Harikalar Diyarında. Tavşanın peşinden koşuyor musunuz siz de? Tavşanın. Tavşanın peşinden koşan var mı? Ha ben de aynı tavşanın peşinden. Ama tavşanın peşinden koşa koşa artık sonu yok. Bakın felsefe de böyle bir şey. Öğrendikçe daha çok öğreniyorsunuz. Bildikçe daha çok soru soruyorsunuz. Ve hocalarınızı daha çok, daha çok, daha çok öğrenmeye sevk ediyorsunuz. Bitiremiyorum çünkü çok soru var.
Ben anneme hep soru soruyorum ama annem sorularından bıkar.
Kan, sen başarılı bir felsefe talebesisin. Neden bak? Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz, bak ben kırk yaşındayım. Ben de çok soru soruyorum. Efendim?
Öğretmenim neden neden dediniz?
Nasıl?
Öğretmenim niye neden?
He bak işte sorular gördünüz mü? Ben bittim. Neden neden dediniz? Bu felsefe sorusunun altında ben yok olurum. Ve size şunu söyleyeceğim. Neden neden dediğinizi açıklamak için üç gün okumam lazım benim. Çünkü bakın şimdi şey var. Bizde bir gelenek var, tamam mı? Diyor ki çok soru sormayın. Çok soru sormayın. Neden? Heh, onu söyleyeceğim işte. Son onu söyleyip bitireceğim. Bakın şöyle olursa bakın sizin gibi özgür, sizin gibi hür, sizin gibi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür gençlerle olmak çok güzel. Ama saçma sapan, şöyle söyleyeyim saçma.
Merak ettiğinden değil, araştırdığından değil, okuduğundan değil. Bakın siz bana soru sorma hakkına sahipsiniz. Niye? Alice okumuşsunuz, Küçük Prens okumuşsunuz, Bart okumuşsunuz. Ama benim öğrencilerim de var burada. Bana geliyorlar, size soru soracağım. Ne yapayım? Niye? Okumuyor ki. Okumayan insan soru soramaz. Ve siz okuduğunuz için annenize daha çok soru sorun. Ve deyin ki bir Aygün Hoca diye bir adam geldi. Daha çok soru sormamı istedi. Tamam mı? Ondan benim şeyim olsun.
Öğretmenim, internet anneme babama soru sorduğumda git internete sor diyorlar.
Son. O çok işte sıkıntı.
Haklı.
Şimdi, evet, şimdi internete, internete sormak sıkıntılı çünkü internette doğru bilgi olduğu kadar kirli bilgi de var.
Eyvah eyvah eyvah.
Biz neye soracağız? Biz buralara, kitaplara soracağız. Biz hocalarımıza soracağız. Onların söylediği kitapları okuyacağız. Çünkü bakın, o öğretmenin görevi nedir? Öğretmen önceden okumuştur. Okudukları şeyi tavsiye eder.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada internet anne babalar gibi duyguları olmadığı için bizim sorduğumuz soruları anlamayabilir. Mesela matematik probleminde biz bir soruyu anlamadık ya resimde.
Bu ne?
Onu söyle soramayız mesela internet.
Bu kardeşimle bitiriyorum. İnanın şunu pedagoglar, bu alanın uzmanları söyleyemiyor. Samimi olarak söylüyorum. Yani bunu hakikaten duygulanarak söylüyorum. Burada da noktalayalım. Ee, sizi çok seviyoruz. İlahiyata da bekliyoruz. Ee, her zaman Eserlik'in son şiiri okuduğun için sana da bir... Aa, aa.
Ee, hem e, internete sorduğumuzda bazı şeyler doğru çıkıyor. Doğru şeylerin çıkmadığı zaman onları nasıl doğru bilebiliriz onu da bilmiyoruz.
Bilemiyorum. Tabii kontrolü yok. Ve arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Sonra özel sohbet ederiz. Buradayız. Ee, ben hocalarıma